Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle bir açılım yapacağım. Beni birilerine hiç anlattı mı? Zaten eğer anlattığı gibi olumlu bir şey çıkarsa devamına bakarız. Yani direkt aile, arkadaş spesifik almayacağım. Birilerine anlatırken ne hissetti, içinde ne tuttu, neyi söyledi, neyi paylaştı, neyi yuttu, bunları konuşacağız. Bakalım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Sadece abonelere niyet alıyoruz. Unutmayın canlarım. Evet, bakalım. Bakalım bakalım. Sizi birilerine hiç anlatmış mı bu insan? Ay şu an beynimde ne çalıyor biliyor musunuz? Şekil yapmışsın diye bir şarkı vardı ya. Şekil yapmışsın. Ay şimdi bunun yüzünden telif yiyormuşum. Çok özür dilerim. Evet. Keşke bunları açarak koysaydım. Çünkü gerçekten bu örtüde bir şey açmak çok zor. Ay. Evet, zaten bu gelecek kartlar belliydi <laughs> diyormuşum. Evet. Şimdi arkadaşlar, ay bizim ders gruplarında hep bir şeyler oluyor şu an ve hiçbirine yetişemiyorum tarot baktığım için. <laughs> Neyse. Şöyle alayım, siz de görün. Ay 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 ay. Çok kaotik şeyler oluyor ama ben gidemeyeceğim şu an o ders grubuna. <laughs> Çünkü sizdeyim. Evet, tamam. Şimdi bu insan sizi anlatmış mı? Bakalım. Aranıza bir mesafe girdiyse arkadaşlar, tam o mesafe sırasında anlatmış olabilir. Ya da gerçekten çok gaza gelip bakın süreç olarak alırsanız en iyi ihtimalle şurada <laughs> başlıyor anlatmak.
Bunu nasıl söyleyelim? Yani çok dillendirmemiş olabilir. Öyle diyeyim. Bu, bakın bu şu demek değil. Ay beni sevmiyor o zaman. Ay beni unuttu. Hayır. Bu insanın belli korumacı tavırları yüzünden mesela sizin gerçekten onun dünyasına ışık verdiğinizi düşünüyor. Sizin gerçekten geçmişteki tüm hatalarını uğruna temizleyebileceği tek insan olduğunuzu düşünüyor. Mesela bu insanın sizinle başlangıç yapmamış olma ya da devam ettirmeme, ki bana daha çok başlangıç yapmama gibi geldi. Başlangıç yapmama enerjisindeki en büyük neden şu olabilir. Geçmişteki yalanları, geçmişteki hatalarını önce temizlemesi lazım. Bunu düşünmüş. Sizinle kirli bir yola başlamak istememiş arkadaşlar. Çünkü sizinle uzun vadeli bir şey yaşamak istemiş bu insan. Öncelikle bunu kesinlikle söyleyebilirim. Geçmişini temizlemesi gerektiğini düşünmüş size gelebilmek için. Çünkü sizin gerçekten çok masum olduğunuzu düşünüyor. Aynı zamanda bir de şunu düşünüyor. Zaten o söylemese de, o anlatmasa da siz anlarmışsınız eğer bir yalan olduğunu, bir hata olduğunu geçmişinde. Geçmişinde bir şeyler yediğini siz anlarmışsınız, öyle diyor. Arkadaşlarına, ailesine anlatmamış, gelmiş burada bana anlatıyor şu an. Belki de arkadaşlar bu insan çocuk çok sevmiyor olabilir. Böyle küçük velet. Herkes sevmek zorunda değil bu arada. Ama ilk defa gerçekten belki de sizinle bir aile kurma düşüncesi aklının ucundan, bakın şimdi abartmayalım, tamam mı? Böyle hani aile kurak falan modları değil de hani aklının ucundan geçirmiş olabilirsiniz siz ilk defa bu insanın. Bu insan daha önce öyle bir şey yaşamamış olabilir. Öyle bir düşünceye sahip olmamış olabilir. Daha sonrasında bunu unutmaya çalıştığını söylüyor. Sizi unutmaya çalıştığını söylüyor. Çünkü bu insanın her zaman yaptığı bir prosedür bu arkadaşlar. Birinden hoşlanır, mümkünse çıkar o kişiyle flirtingen yani. Daha sonrasında unutmaya çalışır, unutur. Başarılı da olur. Ancak bu insanın sizde başarılı olamadığını görüyorum. Çünkü sizinle gerçek bir bütün, bakın kader çarkının altında bütünleşme kartı. Örtüm ne kadar izin vermese de sizin <laughs> için bunu göstermek istiyorum. Şu şekilde. Yani bunlar tesadüf diyen bilmiyorum ya. O zaman girmeyin videolara. Niye buradasınız? <laughs> Tesadüf değil çünkü hiçbir şey.
Bu insan sizin biraz onun gibi, bakın ona benzemeniz de bu insanı şok etmiş. Kendinizin güzel olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar siz. Ya da yakışıklı olduğunuzun farkındasınız. Bakın bunu ego olarak söylemiyorum ama ego da der aynı zamanda bu kart. Kendinizin ne olduğunun farkındasınız. Ne hak ettiğinizin farkındasınız. Onu biraz bu dedirtmiş ki ona evet biz aynıyız. İkiniz de baskın karaktersiniz. İkinizin de bir şey elde etme hırsı var. Bir yolda bir kariyer olabilir bu, bir aile kurmak olabilir. Bir şeyle ilgili bir hırsınız var. Bunu fark etmiş ve bunda da aynıyız diyor. Belki de zaten size o hırsları yüzünden henüz gelemiyor. Çünkü henüz kendini bir dengeye oturtturmuş değil. Genel olarak bu insan bahsetmiş mi diye baktığımda genel olarak aldığım cevap bahsetmemiş. Çünkü kendi içinde yaşıyor bu bağımlılığını size olan. Biraz ketum bu insan bu. Böyle sır saklayan, karşıya böyle hani ne denir ona? İçi kanamış da kızılcık şurubu mu içtim? Öyle bir <laughs> şey vardı, unuttum. Hani böyle gerçekten ölse bile suratından anlayamazsınız. Her şeyi içinde tutuyor, her şeyi saklı tutmaya çalışıyor. Bir gün saklı tutacak diye delirecek artık. Yani bir insan bu kadar kapalı kutu olamaz. Onun da gerçekten ciddi bir egosu var bu arada. Bunu da göstermiyor olabilir. Bakın o da öyle bir meselede. Hani bazı insanlar egolarını çok aşırı derecede gösterir. Siz ve o, anladığım kadarıyla onun deyişiyle siz ve o bunu çok kararında gösteriyorsunuz. Sınır çizmeyi biliyorsunuz, onu diyebilirim. Kendi özgürlük alanınıza birinin müdahale etmesi ikiniz için de çok hoş olmayan bir durum. Sizin gerçekten inanıyorsa o tür şeylere, atıyorum ruh eşi, ikiz alev falan filan olayları var ya, o tür bir şey olduğunuza inanmış. Eğer hani o ya da o tür şeyleri bilmiyorsa da gerçekten aranızdaki bağın kadersel olduğuna inanmış. Bunu söyleyebiliriz. Evet, diyeceklerim sanırım bu kadardı. Arkadaşlar biliyorum kısa açılım diye bana kızıyorsunuz. Ancak söylemem gerekeni söyledikten sonra burada halay mı çekeyim? <laughs> Yani burada ne yapayım bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.